Yoksa Allah Teala bir şey hulul eder mi? Allah Teala bir şey nüfuz eder mi? Veyahut işte bir adam evliyanın en büyüğü olsa, peygamberlerin en büyüğü olsa Allah Teala onun içine girer mi? Haşa kella. Girmez. Ama hadis-i kutsilerde, işte Buhari'lerde var. İşte küntü semâ'lezi yesma'u, işiten kulağı olurum diyor. Herkesin bildiği meşhur Buhari yani. Ve basarul yubsuru, gören gözü olurum diyor. Ve riclevleti yemşi, yürüyen ayağı olurum dostlarımın diyor. Ha şimdi bunun manasını doğru anlamak lazım. Burada Allah Teala onun uzuvlarına hulul etmiş değil ki burada. Nedir bunun manası? Yani yürüdüğü şeyde yanlışa yürümez. Yürütmem onu. Nasıl ki ben yanlış yapmam, ona da yanlış yere yürütmem. Haramlar, günahları mesela onun kulağına dinletmem. Duyurtmam. Haramdan sakındırırım. Efendim, febi yantıku benimle konuşur. Febi esma benimle işitir. Febi soru benimle görür. Yine hadis-i şerifin diğer lafızlarında geliyor. Aynı mealen. Ben onun efendim konuşan dili olurum. Konuşan dili olurum ne demek? Ben nasıl batıl konuşmam? Ben nasıl haktan gayrı bir şey söylemem? Ben nasıl insanları yanlışa davet etmem, iletmem? O kulumu da dostumluk makamına yükselirse farzlardan sonra nafilelere devamla kazanılıyor bu. Bu makama geldiğinde buyuruyor. Ona özel muamele yaparım. Çünkü neden? Bana çok ibadet ettiği için ihtisas yapmış oluyor. Seçkin kullarıma dahil ederim. Ondan da ne olmaz? Yalan, yanlış, harama davet, günaha teşvik sudur etmez yani. Ona ilham ederim. Kalbine ilham ederim. Peygamberse vahiy ederim. Peygamber değilse velilere ilham ederim. Melekler de ilham getiriyor zaten hadis-i şeriflerde. Meleklerle ilham getiririm. O da benim ilhamımla konuşur. Benim ilhamımla konuşursa benden gelen haberde yalan yanlış olmaz. Dediklerinde sadık olur. Doğru çıkar yani. Bu manalar mülahaza ediliyor. Tasavvuf ehlinin konuştuğu kelamlarda da doğru anlamak lazım. Yoksa yani enel hak, ben hak oldum. Benim nefsim fani, efendim aciz, adi, Hallacı Mansur da olsa, en büyük evliya da olsa nefis emmare bir sudur yani kötülüğü emreden çirkinliklerin, şerlerin yuvası bir nefis. Ona haşa Allah oldu der mi haşa? Bir Müslüman der mi bunu ya? Koca evliya desin. Manası nedir? Ben yok oldum, kendimi kaybettim, kendimi yitirdim. Zikrede ede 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 fena fil mezkur oldum. Zikrettiğim Allah'ta kendimden geçtim. Artık sorsam bana kimsin? Kendimi bilmiyorum. Kimi Mevla'yı biliyorum yani. Bu sefer ne oluyor? Ene men ehva ve men ehva ene makamı. Ben sevdiğim oldum, sevdiğim ben diyorum. İşte Mecnun o kadar Leyla'ya aşık olmuştu işte. Leyla dendiğinde buyurun derdi. Şimdi adı Leyla mıydı yani? Kadın mıydı? Değildi. Ama o kadar Leyla'yı düşünmekte artık kafasını kendini kaptırmış gitmiş ki onda kendi varlığını, onun varlığını da yok etmiş, eritmiş ki oradan birisi Leyla dese buyur.
Sana ne ya, sen Leyla mısın? Hani zaten diyorlar <laughs> sen Leyla mısın? Kafan mı gitti? Şimdi böyle bir sevgi, böyle bir muhabbet hali hasıl olunca adam kendinden geçiyor. Kendinden geçince de efendim enel hak. Yani hak denince ben Mevla'yı söylüyorum. Ben kendimi, sen kimsin sorsalar enel hak diyorum. Niçin demek ben yokum ki Allah var. Benim varlığım hükümsüz yok. Bir de tabii bu laf olarak da söylemek sakıncalıdır yani. Bunu böyle takliten söyleyen mazur olmaz, mesul olur. Bu bir makamdır, haldir, yaşanılır. İşte Leyla denince Mecnun'un buyur dediği gibi kendini Leyla sandığı gibi o hale gelip de artık Allah'tan başka bir şey görmez makamında bulunan bir adam da bunu söylemişse bu kafir olmaz, bu müşrik olmaz. Ama bunu sen ben söylersen haşa kafir olursun, elfazı küfür olur. Onun için burası hep hulülden geliyor bu mesele. Yani buralarda hulül yoktur. İttihat yoktur. Halik yaratanla mahluk yaratılan asla bir olmaz. Ne zatı bir olur, ne sıfatları bir olur, ne fiilleri bir olur. Aralarında ittihat ve birleşme hasıl olmaz.